Anneciğim, bugün 40. yaş gününü kutlayacağız. Heyecanlı mısın? Acaba babam ne hediye aldı sana?
Bilmiyorum ki. Belki de unutmuştur.
Yok yok, unutmamıştır babam.
Merhabalar. Televizyon için yarışma programı çekiyorum da. Soracağım soruyu bilenlere mutfak seti hediye ediyoruz. Katılmak isterseniz hem doğum günü hediyeniz olur.
Anne, ben sana güveniyorum. Katılmalısın.
Gökhan bana güveniyorsa katılayım.
Teşekkür ederim. O zaman başlayalım. Gökhan, annene mikrofonu tutar mısın? Pekala. Madem doğum günü, size kolay bir soru. Mesela ailenizle ilgili bir soru soralım. Bakalım aile bağlarınız nasılmış? Dayınız var mı? Varsa soyadı nedir?
Evet, dayım var. Soyadı da Yılmaz.
Tebrik ederim. Şimdi hediyenizi verebilmemiz için isim, soyisim ve TC kimlik numaranı verebilir misin?
1, 2...
Anne, hani kişisel verilerimizi güvenmediğimiz kişilerle paylaşmıyorduk? Hem yarışma ile kimlik numaramızın ne alakası olabilir ki?
Evet, tabii ki yarışmayla alakası yok. Hay Allah, az kalsın farkında olmadan paylaşacaktım.
Yaş gününden doğum tarihini aldık. Dayının soyadından anne kızlık soyadını aldık. Bir de TC kimlik no alabilseydik keşke.
Farkında ol, güvende kal.